Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle MC PE Master ne işe yarar onu göreceğiz. Hemen başlayalım videomuza. Arkadaşlar şimdi MC PE Master oyunda kendiniz büyücüsünüz arkadaşlar. Farklı bir şey, tanıtımını devam edeceğim. Şimdi kısa bir tanıtım olacak. İlk önce şimdi arkadaşlar burada harita var, görüntü yansıtım var. Doku derken texture pack var, shader pack var. Sonra dünya derken
Betty X, Ruby played.
arkadaşlar farklı mapler var.
Take me on and you disintegrate.
Mod derken mod pack,
I'll kill you here, I'll kill you there.
texture pack, farklı şeyler var.
Take your stuff just like a billionaire.
Arkadaşlar içeriklere giriyoruz.
Up my health, moving stealth.
Benim map'imde bunlar var. Bunlar 0.0 oynuyorum.
With my boys, I just all by myself.
Sabah yani bunlar benim kendi yaratıcılarım. Sol Master'dan yükledim.
Binge your trust, vow you must. You are running from the upper crust.
Sonra ben skin kullanmıyorum. Texture olarak sadece Shortrix, Farmer, Ultra Skin, Ultra Box. Diğerleri gereksiz, çok saçma bir şey. Arkadaşlar Seed var. Ben Seed de kullanmıyorum. Ve Mod Pack var. Bunlar da işte öyle. Arkadaşlar bunlar işe yarıyor. Bu videonun sonuna geldik. Çok fazla uzun olmayacak. Söylemişim baştan. İyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.